Havaların soğumasıyla birlikte başlayan kar yağışı sabahları yerini dona bırakıyor. Ardahan'da hava sıcaklığının sıfırın altında dokuz dereceye kadar düştüğü Göle ilçesinde araçlarını çalıştırmakta güçlük çeken sürücüler değişik yöntemlere başvuruyor. Vatandaşlar dondurucu soğuktan etkilenmemesi için araçlarının üzerini battaniye ve kartonla kapatıyor. Tarık Şimşek, "Eski kışımız yok ama yine de gece ve sabah saatlerinde dondurucu soğuklar hayatı olumsuz etkiliyor." dedi. Şimşek şunları söyledi: "Özellikle gece ve sabah saatlerinde dondurucu soğuklar etkili oluyor. Soğuk hava nedeniyle araçlarımız çalışmıyor. Çözüm olarak battaniye örterek araçlarımızı koruyoruz."
Ee, Ardahan eski kış yok ama şu andaki e, sabahlar çok soğuk oluyor. Geceler daha soğuk oluyor. Eski kış yok. O dolayısıyla e, kaldırımlar buz, yollar buz. Bir an önce çare bulunsun. Araçlar çalışmıyor.